Selamun Aleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bugün sizlere anlatacağım olaysa şöyledir. İki tane Mağrip tarafından müşrik bir adam derviş kılığında Medine'ye gelirler ve Mescid-i Nebevi'ye yakın bir yerde ikame etmeye başlarlar. Bu adamların geliş amacıysa korkunçtur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin naaşını çalıp Mağrib'e götürmek. Böyle korkunç bir plan için Medine'ye gelirler. Hicri beş yüz elli yedi yılında o dönem Suriye hükümdarı olan ve Türk atabeklerinden olan Nurettin Şehit teheccüd namazını kılar, sonra Allahu Teala zikrini yapar ve uyumak için yatağına gider. Rüyasında üç defa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona iki tane suratsız bir adamı gösterir ve der ki ne? Ey Nurettin, beni bunlardan kurtar der. Nurettin Şehit sabah olur uyanır, hemen adamlarını toplar, istişare eder ve bu istişareler sonucundan da Medine'ye gitmeye karar verir. Medine halkına der ki ne? Herkes benim yanıma gelsin, onlara çeşitli şekilde hediyeler vereceğim der. Herkes gelir, herkese hediyesini verir ama aradığı adamları bulamaz. Halka sorar, der ki ne? Gelmeyen kaldı mı? Onlar da der ki ne? Efendim herkes geldi. Sadece iki kişi var ki bunlar da zahit kimseler, böyle dünya malına önemsemeyen, dünya malına değer vermeyen kimseler. Bir tek bunlar gelmediler. Onun dışında herkes buraya geldi derler. Nurettin Şehit der ki ne? O adamları da çağırın. O adamlar gelir. Nurettin Şehit bir bakar ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine gösterdiği adamlar. Hemen bu adamların kaldığı yere gider. Bir bakar ki içeri girer. Orada değerli kıymetli eşyalar var. Değerli kitaplar var. Bir de bir hasırı kaldırır. Bir bakar ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine giden bir tünel. Hemen bu adamları sorguya çeker. Sorgu sonucunda da bu adamlar itiraf ederler suçlarını. Evet efendim, biz Mağrip tarafından geldik. Asıl amacımız Peygamberimizin naaşını çalıp Mağrib'e götürmekti. Ve biz geceleri tünele kazıp O toprakları da çuvallara doldurup gündüz de Baki kabristanı ziyaret etme bahanesiyle oraya dökerdik. Bu şekilde işlerimizi yapardık. Ta ki dün geceye kadar, dün gece de çok yaklaştık. Fakat aniden böyle bir gök gürültüsü oldu. Bizler bir korku korktuk. Aklımız başımızdan gitti. Ve bu sabah da siz geldiniz der. Bunun üzerine Nurettin Şehit ağlamaya başlar ve o iki adamın da boynunu vurdurtur. Sonrasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini korumak amacıyla oraya hendekler kazar, derin hendekler yapar ve içini de kurşunlarla doldurur. Evet, Allahu Teala bu şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini korumuştu. Peygamberinin kabrini koruyan Allah tabii ki bu dini de koruyacaktır. Her ne kadar kafirler Müslüman görünümlü adamlarla bu dini bozmaya çalışsalar da asla amaçlarına ulaşamayacaklardır. Çünkü Allahu Teala'nın da Kur'an-ı Kerim'de de buyurduğu gibi kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır.